Çocuklar, rahat rahat. Çok oldu mu beyefendi gireli? İki saat kadar oldu komutanım. Ama aile komutanımız bize söyledi. Gelince beklemesin, girsin dedi hemen komutanım. Ya girsin de... Tamam, sen bak işine. Emredersiniz komutanım. Cık. Ne diyeceğim ben şimdi? C e ben geldim mi diyeceğim? Merhaba efendim. Memnunum efendim. Hoş geldiniz deyin. Babam e, Arif Kemal Tuna, baba Teğmen Hakan. Memnun oldum efendim. Ben de. Hoş geldiniz. Ben de Ayda'ya bunu anlatmaya çalışıyordum işte. Bakın, iyi ki de geldiniz. Diyordum ki memleketi koruyacak çakı gibi bir sürü yiğit genç var. Faraza bir sen eksik olsan kimsenin ruhu duymaz diyordum. Laf aramızda ben ona daha çok ihtiyaç duyuyorum. <laughs> evet e, tabii sizin açınızdan durum ne bilemiyorum ama... ...şundan eminim ki Ayda diyemem olmasa, biz yokluğunu çok hissederiz. Ayda, kızım bu genç adamın yanında daha fazla bir etmek istemiyorum. Ama madem... ...giderseniz adamlarım sizi gideceğiniz yere bırakabilir değil mi? Ee, yok canım, buna gerek yok. Ben... Hayır! Hayır baba. Bana burada ne söylerseniz söyleyin. Onun bunu bilmeye hakkı var. Ha. Demek ısrarla burada kalmak istemenin sebebi bu ha? Masum bir sebep doğrusu. Baba lütfen. Bu <laughs> Bu orta sorgulayacağınız türden bir şey değil. Evet. Yani aslında ben de bunu çok do doğru bulmuyorum. Ee, ya benim Ayda ile ilgili her şeyi bilmeye hakkım var. Ben onun buradan gitmesini istemiyorum. İnsanlar tercihleri konusunda zorlanmamalı. Ya bu sizin kızınız bile olsa böyle. Ayrıca benim Ayda ile aramdaki o olan şeyin saygınlığını da sorgulamanızı istemem. Ben şunu da bilmenizi isterim ki her şeyi mahvetmenin üstüne yok senin, Sokak, sokak. Kişinin şeyin saygınlığını sorgulamanızı istemiyorum. Bak bak bak. Kızım böyle demedi ki sen böyle ama. Abarttın yine bak. Abarttın. Sen ne abartırsın? Öğretmen olurken de abarttın. Asker olurken de abarttın. Şimdi de abartıyorsun. Salak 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 salak. Ne bakıyorsun lan ne bakıyorsun?